Evet arkadaşlar, herkese uzun bir videodan, uzun bir aradan sonra merhaba. Ee, market alışverişine geldik. Ben işten çıktım. Bizimkiler benden önce gelmişler. Şimdi onları markette bulmam lazım. Şöyle giriyorum. Bakıyorum neredeler. Ve buldum bizimkileri. Tamam. <laughs> Yusuf. Annem, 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 annem. Kuzularım benim.
İmme imme imme.
Bak neler aldınız bakayım? Yumurta aldınız. Süt, zeytin. Baban ne almış? Ha, tahin almış.
Bir bende sadece tayin var.
Tamamdır. Tahin mi? Sende de mi tahin var?
Anne ama bende bir tane var.
Aynen.
Abime çok fazla duruyor bana.
Tamam, şimdi senin arabanı da doldururuz kızım.
Çünkü çünkü ben ta- sen taşıyamazsın diye.
Tamamdır. Ne alıyorsun?
Taşıyor.
Sucuğa mı bakıyordun?
Ne varmış?
Aynen. Geçen Pınar almıştım, beğenmemiştim.
Allah Allah ses.
Allah'ım Allah'ım. Bırak benimkini.
Ne diyor? yüz on lira İkbal diyor.
Kaç gram o?
Bırak benimkini.
Kaç gram? doksan gram diyor. Bu şeymiş ya. Bu pastırmaymış bu.
Şu indirimde işte.
İnan hiç sucuk diye bakıyorum.
İki tane alalım istersen.
Tam bu danet yüz otuz lira. Danet iyi.
Son kullanma tarihine bakalım.
Aynen, Pınar güzel değil.
Dördüncü ay.
Tamam, tamam, ben bunları buzluğa atarım.
Bırakmıyor Elif. Bırakmıyor.
Elif gel senin arabana koyayım kızım bunu.
Tamam, koy oraya annesi.
Bırak Elif bırak.
Annesinin balığı. Hadi gel bakayım aşkım.
Şey gerek yok herhalde, kaşar peyniri.
Kaşar peynir. Onu da alacağız. Ee, normal peynir alalım bir tane küçük.
Bir iki de bir dokuz
Olabilir.
Şöyle geliyorum.
Gel böyle bak.
Nasıl taşıyacak?
Senin şey orada, araba orada kaldı. Bu arabayı alayım.
İçin beyaz peynir seksen yedi doksan dört.
Elif'e çok büyük gelir değil mi?
Aynen şu sütaş.
Ya hayır baba sen tutma, zaten ben frenlemeyi biliyorum.
Evet, bir tane bundan alalım.
Sanki bilmiyorum frenlemeyi.
Tamam.
Geldik. Hizmetiniz geldi. Geldik. Elif buraya gel.
Süt ne aldınız siz?
Hızlı ol biraz Elif.
Torku mu aldınız? Sütlerin fiyatları ne kadar?
Aynen, süt aldım.
Elif koş Elif.
otuz lira burada, otuz altı bu denge. yirmi yedi lira sütaş.
De, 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 de. Ben, ya ben sanki çarpacak mıyım?
yirmi dokuz lira torku, yirmi beş lira çüm, yirmi beş aynen.
İşte bu indirimdeymiş. Bak şundan aldım.
Şeyleri, sütleri değiştirdim, torkuları. <laughs> Sütaş yaptım. Geçelim, içim de indirimde. Gelin gelin, e, ben dolaba liste koymuştum ama onu unuttuk.
Dön dön dön.
Listede birinde karabiber vardı. Bir de dola, ha, fırın poşeti vardı listede. Bir de tuzumuz vardı.
Ya ters gidemiyorum anne. Sen git, ben döndüreceğim bunu.
Çevirelim mi aşkım? Çevirebilecek misin aşkım?
Seviyorum ben.
Sucuk, çikolata, tahin, bunlardan bir şey almıyoruz. Sen tahin aldın.
Merhaba değil.
Hani şeylere bak.
Yoğurt mu aldın?
Ha?
Anne tutma.
Aynen. Şunu aldım. Yani en yüksek gramajlı.
Tamam. üç kiloluk tamam. Elif gelir misin kızım?
Tüketiliyor, çabuk bitiyor.
Aynen aynen. Yoğurt yine alırız zaten.
Anne sen tutma, ben tutmayayım.
Şimdilik alalım. Tamam aşkım.
Gel kızım böyle.
Sütaş kaşar ne kadar? altı yüz gramı yüz kırk liraymış.
Sakasu. Sakasu ne?
Suyun markası anneciğim.
Ha.
Bu Saka su. Mesela buradaki erikli su. Hadi çevir oğlum.
Tamam.
Çevir şöyle gidelim.
Tamam çevir. Anne tutma sen ama.
Tamam aşkım. Hadi gelin bakalım başka neler var.
Kimse bana yardım
Danone hiç istemem.
Ağır değil değil neresi ağır?
Danone. Şimdi Danone yiyecek hiç halim yok benim.
Evet.
Elif görmesin.
Şöyle gelelim.
Elif görürse elli kere ister.
Şu arabayı düzeltelim.
Pizza yapacağım. Bir tane şöyle sosis alayım. Pizzaya bu yeter değil mi? Sadece pizza için.
Tamam koy.
Olur bana koy, bana koy.
Koy şuraya.
Dur bir.
Bana koy, bana koy.
Bir tık daha büyüğünü alabilirim.
Elif. Dur Elif
Ver, ver.
Çünkü iki tepsilik lazım.
getiriyorum ben bekle baba.
Da kırk beş liraymış.
Baba Elif getiriyorum.
Gel.
Diyor
Dur.
Diyorum Elif getirme arabayı nereye koyacağım arabayı?
Puding. Pudinge ihtiyacımız var. Kakaolu pudinge.
Tamam.
Ee, nerede var? Maya, şekerli vanilin. Kur geçiyorum. Evet, bir de şunlarda gıda dedektifinde görmüştüm. Alüminyum varmış. Alüminyum kaplama.
Hadi ittir bunu ya.
Çok da sağlıklı değil. Anlayacağınız.
Kapışma başlıyor. Kapışmasında kim kazanır?
Kakao alıyoruz doğru mu?
Tabii ki ben kazanacağım.
Kakaolu puding.
Elif
Evet.
Al. Tamam.
Kaç?
Elif tuza çok güzel
yirmi dört lira mı bunlar?
Aynen yirmi üç doksan.
bir tuzak hazırlanıyor.
Şeyinkine bakayım bir de Pakmaya'nınkine.
Elif
Çikolatalı, çikolatalı, kakaolu. Kakaoluyu bulamadım.
abinin tuzağında tutar.
Hmm. Bunu al ya şey.
Abi hayır.
Doktor Oetker'i şey daha uygun.
Sen kucağında beklemişsin. Sen şöyle arkaya doğru gitmeye çalışmışsın.
Kakaolu puding bu on yedi lira. Bu çikolatalı pardon, şu kakaolu.
Hadi.
Kızım bağırma.
Ben gitti.
Çikolatalar bir tık daha acı, hem de şey iki buçuk litrelik sütle yapılıyor.
Hayır abi oraya doğru değil ya. Kendi arkana doğru gideceksin.
Tamam.
Şöyle iki tane bundan aldık.
Tamam gitti.
Çorba.
Tamam gidiyorum.
Çorba, aslında domates çorbası alayım ya.
Hayır arka arkaya git.
Knorr var.
Hayır öyle değil ya. Buraya doğru gideceksin.
Aynen mecbur kaldık. Ülker'in, Ülker'in yok.
Hayır. Arka arkaya gitsene.
İnsanlar size
Mec-, mecburen Knorr alacağım.
Böyle gideceksin abi.
Arka arkaya gidiyorum direkt. Diyor ki bana git.
Tuz alacağım.
Yemezsen haber.
Ne var billur tuz on beş. Burada paketleri patlamış mı? Üstüne mi gelmiş? Şu tuzu alır mısın?
Tamam ver.
Bir tane daha alayım, bekle. Gelmişken alayım.
İki tane mi aldım?
İki tane tuz alacağım. Unutturma, karabiberimiz çok az kaldı.
Diğer baharatlar tamam mı?
Diğer baharatlar var.
Sulu baharat azalmış gibi duruyordu sanki.
Ney falan?
Diğer baharatlarda da bir azalma var.
Yok, şey biberimiz falan var. Gel, gelin bu tarafa.
Tamam. Bizim arpa şehriyemiz yok.
Arpa şehriyemiz var evde.
Elif
Var mı?
Var var var.
anne başka tarafa gidiyor. Elif şu tarafa gidiyor öyle.
Tamam, kaybolsun.
Getir. Hayır ben getiririm, ben getiririm. Sen dur.
Elif insanı gerçekten çok yoruyor Elif. Şöyle gelelim. Buradan makarnalar var. Makarna almayacağız. Makarnamız var.
Biraz fazla fazla.
Aynen. Mısır elli lira. Şu, mısır da var.
Mısır da var. sekiz adet var evde.
Anne bizi bekleyin. Elif
Alayım ya indirimde.
Öyle mi?
yardım eder misin? Getiremiyorum da Elif'i.
Ee,
Elif'i babası yardım edebilir misin? Ben bakayım. Ketçap var. Ketçap almayacağım.
Ayağım
Mısır yine indirimdeyken almak istedim, dayanamadım. Gel oğlum gel.
Nereye gidiyor?
Çay seksen beş, pirinç diyor yüz lira. Uzun pirinç bundan aldım bu arada, bu çok güzel. Gel aşkım.
şey aldın mı? Ketçabımız yoktu.
Yürüyün.
Ketçap mı? Almadım. Ben var diye düşündüm ketçabı.
Bu dedi de bu dedi.
Bitirdim işte, dolapta yok başka.
Başka yok mu ketçap?
Hayır, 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 hayır.
Aa, ben
Anne keçi alma, keçi alma.
bizim mayonezimiz de yok.
Bir şey diyeceğim, bu daha da düşmüş fiyatı. Yani sebebi şey mi acaba, insanların tercih etmemesi?
Olabilir. Şöyle ketçap mayonezimizi alalım.
E o zaman ondan daha fiyat varsa.
seksen lira. Evde pirincimiz var aşkım.
Var mı?
Evet. Elif nerede?
Elif.
Bırak oğlum bırak.
Elif dur bir hemen bir bekleyin. Burada bir bekler misiniz?
Boş ver lan.
Hemen arıyorum.
İkiniz de kaybolacaksınız.
Ay gel buraya.
Çekilmesin. Şöyle.
Sen bari şöyle bir elinle şunu sür.
Bebek bezleriyle.
Bir elinle sür.
Aynen, ver bunu bana.
Ha?
Sen onlara bak. Peçete alacağım. Servis var. Başka marka yok. Ha, bir de Solo var. Solo kırk lira. Servis yirmi beş lira ikilisi. Tabii ki servisle Solo'nun kalitesi tartışılmaz ama fiyatı da tartışılmaz. Şöyle iki tane alayım. Çünkü kış günü bayağı kullanılıyor.
Tamam. Kaç tane?
Deterjan bölümüne geldik.
Topuğumu ayırmazsan sevinirim baba.
Kaza mı oluyor orada?
<laughs> Elif'e bak.
Sanki ben almışım gibi bakar mısın? Aynen ben almışım değil mi? Ben sürüyorum.
Ya Elif neredesin?
Şuradan
Oğlum bırak geliyor.
Hayır bir girdi kaybolacak ya.
yüz on beş lira, bunu düşüneyim.
Kedi de girdi Elif.
Bir alabilirim ama sıvı bulaşık deterjanına ihtiyacım var. Burada nerede?
Kedi girdi.
Domestos yumuşatıcı. Ben mi göremiyorum? Ha, bu tarafta.
Elif şunu al. O kedi seni bir söyleyeyim de o kedi seni bir yakalasın.
Kedi.
Evet, bu taraftan geliyorum.
Kedi gördüm gerçekten. Oradan içeri giriyordum.
A B C. Dur oğlum.
Hani itme beni.
Pril var.
Oy. Çok kaygan yani.
Pril'in büyüğü yüz lira. A B C'nin büyüğü altmış lira.
Aa, burnum koklamaktan gitti.
bin üç yüz yetmiş, bin üç yüz yetmiş, bin üç yüz elli.
Elif istediğin kadar ayrıl, ben seni bulurum.
Bu Fairy yok herhalde değil mi? Fairy burada. Heh.
Nereye gidersen git ben seni bulurum.
Fairy'nin bin beş yüzü doksan beş.
Hadi Elif ona kadar sayıyorum, git. Nereye gidersen git.
Oo, burada Fairy Platinum yüz elli sekiz lira.
on, dokuz, yedi, beş, dört, üç, iki, bir.
Platinum almam normal. Acaba Fairy mi alsam, A B C mi alsam?
Acaba nerede?
Nerede?
Kedi var. Ya kedi var.
Bak gerçekten de burada.
Yani tartışılır şeyi.
Nerede?
Kalite olarak
Bak burada.
bulaşık deterjanı.
Bu kediyi sevebilir
Acaba bu makine için değil herhalde değil mi?
Eğer Elif şuna
Kediyi sevebilir miyim?
sen oğlum sen oğlum oğlum.
Ama seviyor muyum?
Tamam mı? Bak belki sen
Bakıyorum. Yeşil mi alsam?
Ben de.
Bence ben şundan alayım. Bir A B C'yi deneyeceğim. altmış lira. doksan beş lira aslında çok çok bir fark da yok.
Beyaz o yüzden.
Ama şöyle bir bunu denemek istiyorum.
Ee, şey diyordum, fırın poşeti falan diyordum.
Fırın poşeti.
Yok, nerede o?
Fırın poşeti burada değildir.
Anne tutma.
Merhaba, merhaba.
Şöyle şu tarafa geçelim.
Elif çekilir misin?
Araba
Oğlum öyle bırakılır mı bak?
Şöyle geliyorum.
Kedi nasıl?
Gitti.
Ver bana.
Fırın poşeti burada.
Ver bana.
Tut, tut güzelce. Önüne bak, önüne bak.
Ay.
Şöyle iki tane de fırın poşeti alayım.
İki tane mi aldın?
Aynen lazım oluyor her zaman.
Tamam. Başka?
Fırın poşeti. Başka ne alacaktık ki?
Ya bu ne bu kadar ince?
Şampuanlara bir bakayım.
Bakıyorum bir mamala.
doksan yedi, altmış beş, altmış.
Elif şapkalara bakar mısın kızım?
Neyin bu? Clear'ın. Clear hayır.
Şapkalara bak, şapkalara.
Deep Clean, şampuan, Clear var indirimde.
Şapkalara bak.
Head and Shoulders doksan yedi.
Hepsi İki
Bu büyük boylu yüz on yedi.
Sarımsağı da var.
Şöyle geçeyim. Bunu da bir düşüneyim.
Ben anne hemen geçiyorum. Çok dikkatli bir şekilde.
Arkadaşlar biz eve geldik. Ee, yemeğimizi dışarıdan söyledik. Ben de işten geldiğim için e, yemek yapamamıştım zaten. E, markette çok çekemedim çünkü çocuklar durmadı. Daha doğrusu Elif hiç durmadı. O yüzden geri kalan birçok şeyi çek-, çekemedim. Özellikle deterjan bölümünü falan hani parça parça çek-, çekebildim. Şöyle Bingo'nun beyazlar için deterjanını aldım. Bunu deneyeceğim. Genelde Ariel kullanıyordum ama hem fiyatından ötürü çok şey yapmak istemedim. Hem de Ariel almak istemedim açıkçası. Bir de bunu deneyeceğim. Böyle Bingo aldım. yüz otuz civarında bir fiyattı. Şöyle bir sırmanın yağını aldık. beş litresini. Bu da yüz doksan mıydı, iki yüz müydü? Çok dediğim gibi fiyatları falan çok hatırlayamıyorum. Ee, deterjanda, pardon, çamaşır suyunda Domestos aldım. Çünkü bunun dışındakileri pek beğenmiyorum. Domestos dışındakileri öyle söyleyeyim. Ee, bir de siyahlar için normalde Perwoll kullanıyordum. Ama bu indirimdeydi. Artık maalesef bazı şeylerin sadece fiyatına bakabiliyorum. Bir de bu Hep Center'ınkini deneyeceğim. En azından e, bir karşılaştırırım. Beğenmezsem bir daha almam. Ona göre ayarlarım. Şöyle yoğurt aldık. Bu da yüz on lira civarında bir şeydi. üç litrelik içimin. Ee, şöyle bir streç film aldım. Ama bunun fiyatını hiç hatırlamıyorum. Çünkü çok baktım ben bu streç filme. Hangisini alsam, kesimlisini mi alsam, şey mi alsam derken. Ee, şöyle Sütaş'ın kaşar peynirini bir kiloluk iki yüz on lira falandı. Ee, yine Sütaş'ın peyniri bu da seksen bir falandı. O civarlardaydı. Ee, mısırın biri, şuradan mısır göstereyim. Şöyle Süper Fresh mısır bu indirimdeydi. Bundan iki tane almıştım ama diğeri poşetin kim bilir neresinde gördüm. İki tane bundan aldım. elli elli yüz lira bunların ikisi tuttu. Ee, şöyle Tat'ın mayonez ketçabını aldım. Mayonezi sadece makarna salatasında kullanıyorum. Normalde çok kullanmıyorum. O yüzden bu mayonez bize bayağı gider. Bu da seksen lira falandı. Çok hatırlayamıyorum. Ee, A B C bulaşık deterjanı. Bunu da denemek için aldım. Yoksa hiç kullanmadım, hiç bilmiyorum. Yani genelde Fairy kullanıyorum. Fairy de biraz pahalı geldi. Ama tabii ki bunu beğenmezsem Fairy'ye geri dönüş yaparım. Deterjandan gidelim. Şöyle Rexlorex aldım. Bunu da deneyeceğim. Bu indirimdeydi çünkü. Bunu da bir deneyip bakacağım arkadaşlar.
Şöyle şimdi deodorant aldık. Bu da yüz civarındaydı. Gillette'in jilet. Evet. Jel. Tıraş şeyi. Şöyle kendine bir de orada saç spreyi almış. Bunları ben görmedim bile.
Merhaba anne.
Öyle söyleyeyim. Merhaba oluşum. Video çekiyorum şimdi.
Tamam, ben tuvalete gittikten sonra yeniden geliyorum buraya.
Ee,
Tuvalete gideyim.
<laughs> tamam tamam oğlum. Ee, süt aldım. Sütleri iki tane almıştım süt taşım. Sonra gittim. Geri döndüm arkadaşlar. İki tane daha aldım.
Anne.
Çünkü bizde süt çok gidiyor. Efendim kızım.
Anne. Bir şey diyeceğim. Kameraya bir bakayım. Aa.
Heh, tamam kızım. Şöyle e, bir tane kuru fasulye aldım. Şöyle bir kiloluk şeker aldım.
Merhaba arkadaşlar.
Bizde çok gitmiyor arkadaşlar şeker.
Merhaba arkadaşlar. Ben oyuncaklarımla.
Çocuklara şöyle bonibon aldık abur cubur olarak. Al aşkım bunu. Yemeklerini yedikleri için abur cubur olarak yiyebiliriz.
Arkadaşlar biz arkadaşlar bir şey diyeceğim. Annem video çekmeyi çok seviyor, biliyor musunuz?
<laughs> Yerim seni. Şöyle servisin iki tane peçetesini aldım. Bu ikilileri daha hesaplı oluyor.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Biz burada video çekiyoruz. Ben de oyuncaklarımla oynuyorum.
Tamam aşkım. Hadi sen oyuncaklarını oynamaya git.
Anne bir şey diyeceğim. Bunu açabilir miyim?
Şöyle e, diş macunundan aldım arkadaşlar.
Bakın. Şöyle.
Şöyle farklı almışım birini ama. Ha, evet. İkisini farklı, birini farklı almışım. Hiç bilmiyorum tam olarak. Böyle üç tane bizde diş macunu aşırı derecede çok gidiyor arkadaşlar. O yüzden öyle dedim, indirimdeyken alayım. İki tane fırın poşeti aldım.
Arkadaşlar bir de bize abur cubur olarak bonibon aldı, sakın unutmayın. Bir de annem sosis aldı. Bir, bir de annem sucuk aldı biliyorsunuz.
Dur anneciğim. Şöyle Danet'in sucuğundan aldık iki tane. Birini buzluğa atarım.
Bir de annem, bir de annem sucuk aldı. Bunu unutmayın.
Bunu anneciğim bir çekilebilir misin? Bunu da e, pizza yapacağım.
Çekilirim.
Sadece pizza için aldım. Normalde sosisi kullanmıyorum. Şuradan diğerlerini de alayım. E, çok zorda kalırsam diye bu domates çorbasını aldım. Başka hazır çorba almıyorum. Ben kendim yapıyorum ama o kadar huylular ki pek has şeyi <laughs> sevmiyorlar. Şöyle iki tane de kakaolu puding aldım. Ee, yeşilliklerim var burada. Şöyle bir karnabahar aldım marketten. Bunun fiyatı neymiş? otuz altı lira tutmuş. Kilosu şuraya koyayım. Kilosu on beş liraymış. Ee, bir de pırasa aldım. Bunun kilosu da on beşmiş. Bu da altı buçuk tutmuş. Çünkü eşim yemiyor ama benim de canım çok çekti. Şöyle yine eşim kendine iki tane tahin almış. Ben yetişemediğim sürece bunları almış zaten. Ee, yine dönmüşler kızım. Sarelle istemiş. Bitter. Bu çok güzel bu arada. Hemen zaten geldi eve bir kaşıkladı bunları.
Şöyle iki tane billur tuz aldım. Şöyle şöyle koyayım hatta tuzları. İki paket aldım. Bunun fiyatını gerçekten hatırlamıyorum. Bazı şeylere bakmadım ya da hatırlamıyorum yani. Şöyle bir tane baget aldık. Bu doksan dokuz tutmuş, yani yüz olmuş kilosu. Ee, bir tane de normal şey aldık, pardon, baget, o pirzola. Bu da altmış sekiz lira tutmuş. Ya tavuklar da çok pahalı ya. Gerçekten. Hani şu an yumurtayı da eşim almış ama ben fiyatını hatırlamıyorum. Ben gelmeden almış yumurtayı da. Yani duymak bile istemiyorum. Korkutucu çünkü yumurtanın fiyatları. Öyle söyleyebilirim. Yumurta, e, ondan sonra şöyle bir siyah zeytinimiz var. E, şöyle iki tane kendime bitter yüzde seksen aldım. Abur cubur olarak. E, eşim oradan kendine çorap atmış. Bu da üç tanesi otuz iki liraydı. Evet. Ve günlük bir tane değiştirdiği için yine çocuklar oradan bir tane top kek almışlar. Bir tane Çokoprens almışlar. Şöyle eşim yine kendine bunu almış. Bilmiyorum, bunların kalorileri de normal bisküvi gibi aynı. Aslında çok da bir farkı olmadığını düşünüyorum. O almış. Şöyle bir tane de tutku almışlar. Bir de ben böyle cif aldım. Ee, cif, cifi seviyorum. Daha önce ben başka hani market ismi vermeyeyim. Marketlerin kendi ciflerinden almıştım ama yok, kesinlikle bunun hakkını yiyemem. Yani cif markasının cifi <laughs> diyorum. Bu gerçekten çok güzel. Ee, bu alışverişimize galiba unuttuğum bir şey yok. Evet, bu kadar. Ee, burası yaklaşık üç bin civarı falan tuttu ama deterjan olarak çok aldığımı düşünüyorum. Yani bayağı bir aldım. Siyahlarım, beyazlarım olsun, hani cifim, bulaşık deterjanım olsun, şampuanım olsun, diş macunum olsun, bayağı aldım. Ee, bu alışverişimiz de bu kadardı. Ee, videolarımı beğenirseniz, abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.